Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom olacak.
Ben atmadım. Lan yok, bir şey demedim. Bir şey demedim. Bir şey demedim. Bir şey demedim.
Ee, yakında, yani yakında derken bayağı uzak değil, iki hafta ya da üç hafta sonra, ya bir ay geçmesi lazım ki havaların sıcaklaması için.
iki bin on iki. Oğlum bu şey lan. Sana ablasını atmıştı ya, hatırladın mı?
Havalar sıcakladıktan sonra, ben çünkü hastayım, çok çabuk hasta oluyorum. <coughs>
Attı attı.
Arkadaşlar bahçelere çıkacağız.
Ee, Ritim.
Bahçemizde top videoları çekeceğim.
Ritim. Ritim. Ritim.
Topla şutlar çekeceğiz.
Kanka siz Monarch'ta kavga ediyordunuz.
Ondan sonracığıma başka bir şey yok aslında ama arkadaşlar ben sizin videolarınızı beğeniyorum.
Ee, sen bunu ablasını atmıştın bak. Viyolesi senin ablana atıyor mu hatırlar?
Siz beğenmiyorsunuz benimkileri, neden?
Hayır. Bekle atıyorum anlarsın.
Beğenin bugün. Şimdi bugün bir konuşma yapacağım. Ben şöyle geçelim. Konuşmamızı yapalım. Bir dakika şunları atalım.
Bak attım, hatırladın mı? Bak bak.
Ay. Ay.
Aynen aynen. Yok.
Arkadaşlar ben bayağıdır video çekemiyorum. Hani burada göreceğiz.
Ben telefonu söylemedim.
Ben bayağıdır video çekemiyorum.
Oğlum iki bin on eurolara değil bence.
Bayağıdır video çekemiyorum.
İstanbul değil.
<coughs> Bu yüzden kusuruma bakmayın.
Yani bir şey olmaz yani. Aynen Deniz Aytekin versin. iki bin on.
Ben video çekemememin sebebi
Tamam tamam.
bayağıdır YouTube'a video, normal YouTube videosu çekemiyordum.
Çocuk bir şey yapmaz. Bırak o işleri.
Full short videosu çekiyordum. Burası da bir short kanalı olmadığı için, sadece short kanalı değil, video kanalı da olduğu için sizlere video yetiştiremedim.
Dediğimde kanka bir <clears throat> on iki olma bir de ablana atma, başka yok.
Pardon, özür dilerim.
Alacağım abi.
Arkadaşlar artık çözdüm.
Sadece beş lira lazım, alacağım.
Video atmayı, video nasıl yapmayı, videoların hepsini çözdüm.
Kartın elli lira var. Tamam mı? Buna
Size on dakikalık, sekiz dakikalık, belki de üç dakikalık videolar atacağım.
evet ama. İtem satıştan bunu üç aylık attım, tamam mı? Hani kırk dokuz lira istiyor ya.
Ee, konuşmalarda büyük ihtimal ya üç dakika ya da beş dakika olacaktır diye düşünüyorum.
Ben de kartta tam elli var. İtem satışa koyunca kaç bir lira falan kırdığı için alamıyorum. Nasıl?
Arkadaşlar
Hayır, üç aylık ultra atıyor.
bahçelere çıkacağız.
Ama hesabına daha önce hiç ultra yatırmaman lazım.
Her türlü şey yapacağız. Biz bu kanalı kurduk.
Tamam işte.
Biz bu kanal için büyüdük.
Yok yok, bu hesabını öyle.
Bakın size bir AK Partici gibi, ya AK Parti demeyeyim de bir parti gibi
Kanka ee, ya idare eder ya.
şey yapıyorum. Sanki partinin başkanı benmişim de onun gibi söylüyorum.
Ritim. Yarış.
Arkadaşlar biz yapacağız.
Ee, bu hesaba daha önce seviye taktın mı?
Başaracağız. Abone olun.
Geçmiş.
Gösterin gücünüzü.
Lan mal ya.
Gerçek YouTuber'lar. Bu gerçek YouTuber'lar. Ama sevdiklerime başka bir şey demiyorum. Mesela Sıla Beyoğlu. Ondan sonra nasıl diyeyim, Ahmet Can Dündar. Ondan sonra Sıla Dündar. Ondan sonra başka <coughs>
Abi ben alacağım.
Ama banlandım hesabı hiçbir şey.
<coughs> Başka ne olabilir?
Ali'nin amına koyayım.
Adımı unuttum.
Oğlum ne bileyim.
Mert Eren Bülbül.
Ne bileyim.
Böyle. Yani diğer çok kişileri sevmiyorum.
Ha. Sen Binance'de falan da alsın.
Ama çok kişi sevdiğimi de söyleyemem.
Yapmışlar. Sen yapmışlar.
<coughs> Sevdiklerim ve sevmediklerime siz, siz beni linçleyebilirsiniz.
Sen de işte hesabını işte senin falan. Sen de hesabı geçmiyor oraya koy. Al sat ama.
Ama ben ben bu şekilde görüyorum. Mesela şarkıcılardan <laughs> ben
Oğlum sarılaçlar açıyor nitro alacağım.
diyelim ki hangisini severim?
Alacağım alacağım. Bekle yatırıyorum şimdi.
Çakal. Çakal. Ben adamı seviyorum diyelim. Ama siz sevmiyor olabilirsiniz. O yüzden beni linçlemeyin lütfen.
Bekle kanka öyle olur.
Ee, yan taraftan çok bina sesleri ve abimle oynama sesleri geldiği için kusuruma bakmayın. Arkadaşlar ben videoları size atamıyorum. Video atmaya çalışıyorum. Her türlü video gelecektir. Sizleri seviyorum. Bugün konuşmam bu kadardı. Ama size çok video gelecek. Bunu bilin.
Alacağım.
Arkadaşlar burası YouTube kanalı. Ama burada şey yani nasıl videolar diyeyim.
Var. Bak.
Böyle
Nakitim var da dışarı çıkıp yatırmaya para yatırmaya çok üşeniyorum.
YouTube videoları ya oyun videoları çekemiyorum. Çekebilirsem de
<clears throat> Yatıracağım.
çok iyi çekemiyorum. Bilgisayar bağlaması var, şey yapması var. O yüzden ben telefondan böyle şey yapıp yapabiliyorum. Yani çok ilgilenemiyorum. İşlerim uzuyor. Arkadaşlar beni seviyorsunuz.
Dur.
Biliyorum. Bu videoya like atalım lütfen. Beni seviyorsanız bastıralım like'ları. Bastır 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 bastır. Göreceğim o like'ları. Arkadaşlar <coughs>
Eee doğru. Daha alacağım alacağım.
on like gelirse ev turu yapacağız. Ee, ev turu yapacağız. on like gelirse. Bahçe turu özel gelecek. O o elli yüz like'a gelecek. yüz like'a değil de elli like'a da belki azaltabilirim.
Vay vay vay.
Yani elli like'a falan gelecek.
Adam zengin ha.
Sizi seviyorum. Çok seviyorum. Biliyorsunuz.
Ha. Böyle fitim.
Bu arada benim oyun sevgim bir başka.
Halleder yanına.
Tabii ki de oyunu sevmiyorum değil. Seviyorum onları da. Oyunu da seviyorum, bunu da seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize de iyi bakın. Siz de benim gibi hasta olmayın. Ben <coughs> hastayım, boğazım ağrıyor. Ben hastayım. Siz olmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.